Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi sekiz Kasım Perşembe günü UEFA, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi analizleriyle karşınızdayız değerli dostlar. Yine e, güzel bir bülten var ama ne diyorum, her Perşembe, yani iki haftada bir Perşembe gününün Avrupa mücadelelerine bir tık misliyi düşürün diyorum. Çünkü gerçekten birçok takım özellikle Konferans Ligi'ni sallamıyor değerli dostlar. Bunun örneklerini çok gördük. Ben şahsen sevmiyorum. Yani bir salı çarşamba günkü Şampiyonlar Ligi gibi değil değerli dostlar. Büyük problemler çıkıyor. O yüzden biraz bugün videoda riskli tercihlere gittim. Yani bakıldığı zaman çok ideal oranlar ama e, orana göre riski olan tercihler. Mesela bazı mücadeleler var. iki buçuk üst dedim ama ikide kalabilir. Bunları değerlendirdim. Biraz riske gittiğimi söyleyeyim. Bakın, risk derken oran yüksekliğinden bahsetmiyorum. Oranlarımız ideal ama e, zar zor gelebilecek mücadeleler olduğunu söyleyeyim. E, inandığım tercihler tabii ki ayrı ama e, Konferans Ligi ve UEFA olduğu için bir tık arıza çıkabiliyor değerli dostlar bunlarda. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Çok uzatmadan mücadeleye geçeceğim. E, bu arada bir önceki videomuzda, çarşamba günü videomuzun ilk mücadelesi vardı. Şu an onu e, takip ediyordum. Bir on beşinci dakika falan bıraktım. İlk yarı bir bir oldu. Stuttgart mücadelesiydi bu, Kızıl Yıldız Stuttgart. Var dedik bir elli bir oranıyla. Onu kazandık. İlk yarı iki gol olur dedik. iki yirmi beş oranıyla bunu da aldık. Böyle değerlendirmeler yapıyoruz sevgili dostlar. Ee, güzel oranlarla da kazanıyoruz. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin değerli dostlarım. Çok e, uzatmadan hemen ilk mücadelemle başlayayım. E, şöyle bir baktığım zaman aldığım notlar doğrultusunda arkadaşlar yedi tane mücadelem var. altı tanesini değerlendireceğim. Bir tanesini de uyarı yapacağım. Herhangi bir tercih söylemeyeceğim. Bunu belirteyim. Hemen ilk karşılaşmayla başlayalım. yirmi kırk beş ağırlıklı oldu bu e, video. yirmi kırk beş seansından çok maç var. Heidenheim Chelsea mücadelesi ilk mücadelemiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bu sezon Heidenheim'ı beğeniyorum. Almış olduğu sonuçlardan ziyade mesela mağlup olabilir, e, yenebilir. Bunlardan bağımsız konuşuyorum. Oyun olarak benim beğendiğim bir Heidenheim ki e, Avrupa'da da Konferans Ligi'nde de ciddi anlamda iş yapıyor. Mesela üçte üç yaptığını söyleyebilirim. Rakip kim? Chelsea. Son iki üç sezondur Premier Lig'de veya Avrupa'da aradığını bulamayan Chelsea bu sezon hem Premier Lig'de hem de e, Konferans Ligi'nde iyi işler yapıyor. Özellikle oyun anlamında, hücum gücü anlamında çok etkili oluyor. üç karşılaşmada tam on altı gol atan bir Chelsea var arkadaşlar. E, zaman zaman savunma problemleri olduğunu söyleyebilirim. Heidenheim'ın sağlam bir oyunu var. Dediğim gibi sonuç ne olursa olsun. Burada Chelsea tarafına bir gol atabileceğini düşünüyorum. Ama Chelsea'den de iki ya da üç gol bekliyorum değerli dostlar. bir iki ya da bir üç şeklinde değerlendirmem var. iki buçuk üst tercihine gittim idealden.
bir kırk iki oranı var. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz bu mücadeleyi bu yönde. yirmi kırk beş A Z Alkmaar Galatasaray mücadelesi. Ee, temsilcilerimiz var. üç temsilcimiz. Üçüne de ayrı ayrı başarılar dileyelim. Ee, önce Galatasaray'ı anlatıyoruz. Galatasaray'a başarılar dileyelim. Tabii Hollanda'da Galatasaray'ın işi zor. Her ne kadar e, Alkmaar takımı şöyle ilk bakıldığında inişli çıkışlı bir grafik çiziyormuş gibi gözükse de iyi bir takım arkadaşlar. Yani özellikle hücum anlamında etkili olabildiklerini söyleyebilirim. İki takım için ortak bir değerlendirme yapabilecek olursak baktığımız zaman iki takımın da savunma zaaflarının olduğunu görüyoruz. Gerek Alkmaar gerek Galatasaray. Yani Galatasaray burada Hollanda'da Alkmaar deplasmanında savunma kısmında zorlanabilir değerli dostlar. Öyle söyleyeyim. Alkmaar tarafından ben gol ya da goller bekliyorum. Galatasaray'ın da özellikle bu son dönemde yakalamış olduğu üstün hücum performansı Alkmaar savunmasını çaresiz bırakacaktır diye düşünüyorum. Yine o işte Yunuslu, işte Barışlı, işte Osimhen'li, Mertens, Sara bunlarla etkili olup gol bulacaktır. Ee, en güvendiğim mücadelelerden bir tanesi iki buçuk üst tercihi burada benim arkadaşlar. Yani şu bültende güvendiğim en yüksek karşılaşmalardan biri bu. iki buçuk gol üstü. Ee, şöyle iki birler bir taraftan bir tarafa, iki ikiler falan, hatta üç ikilere çıkabilecek bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki takım da hücum gücü fazlasıyla iyi, savunmada aksıyorlar. Hızlı bir başlangıç olacaktır. Ee, ilk yarıdan gol ve goller izleyebiliriz değerli dostlar. Totalde iki buçuk üstüne gittim bir kırk dört oranıyla. Umuyorum ki tabii burada temsilcimiz kazanır, galip gelir. Ama e, doğrudan biz gollere yöneldik sevgili dostlar. Şimdi üçüncü mücadelemize geçmeden önce ben tekrar bir beğenileri hatırlatacağım. E, videomuzu izliyorsunuz. Güzel de gidiyoruz arkadaşlar. Bir beğeni yaparsanız, belki şuraya kadar izlediyseniz beğeni yapmamışsınızdır, unutmuşsunuzdur. Beğeni butonuna basarsanız, yine abone değilseniz abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Yorumlar kısmına da iyi veya kötü eleştirileriniz varsa saygı çerçevesi içinde yazabilirsiniz. Onun dışında e, yaptığımız emek karşılığı bir teşekkür, bir emoji bizler için yeterli olacaktır sevgili dostlar. Bir de kısaca WhatsApp gruplarından bahsedeceğim. İyi gidiyoruz öyle söyleyeyim WhatsApp gruplarında. Ee, mesela Salı günü Şampiyonlar Ligi mücadelesinde e, dört tane ana faaliyetimiz vardı. Bir ana kuponumuz, bir ideal kuponumuz ki ikisi totalde yüzde onluk gibi bir rakam. Bizim için yüksek bir rakam kasalardan. İkisi de başarılı oldu. Yurt içi mislimiz vardı. iki bin beş yüz T L önermiştik. O geldi. Yurt dışı mislimizi kaybettik. Neden kaybettik? City vardı arkadaşlar. Dedik ki City bu maçta en az iki üç gol atar.
Attı ama üç golle yedi üç sıfırdan sonra ciddi anlamda e, yani beklemiyordum açıkçası. Evet belki üç ikiler falan olabilirdi ama üç üçü beklemiyordum. Yurt dışı mislimiz oradan yattı. E, çok sıkıntı değil. E, yurt dışı mislimizde zaten iyi yerlere gidiyoruz sevgili dostlar. Bu yatan tutan kuponları da yine YouTube'da topluluk sekmesinde paylaşıyorum. Oradan görebilirsiniz. Yani burada tek tek gösterip anlatıp sizin değerli vaktinizi çalmak istemiyorum sevgili dostlar. E, WhatsApp dediğim gibi iyi gidiyor. Özellikle dün mesela canlılarda çok iyiydik. Kaldık ücretsiz Telegram grubumuza da e, canlıları verdik arkadaşlar. Oradan da yine bu canlılar karşılığında birçok kişi grubumuza katıldı. Çünkü çok iyi bir şekilde ilerledik. E, bugün de yine Güney Afrika ile başladık. İyi şekilde e, firesiz gittiğini söyleyeyim canlıların. Hem ücretsiz Telegram'da hem de WhatsApp grubumuzda kuponlarımız paylaşıldı, mislerimiz paylaşıldı. Hatta ilk mislimiz geldi bile. Stuttgart mücadelesiydi. E, tek maça kaldık. Bakalım. Katılmak için ne yapıyorsunuz? sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı numaralı telefona WhatsApp üzerinden mesaj atıyorsunuz. Şartları öğreniyorsunuz. Bizler de söylüyoruz. Aklınıza yatıyorsa katılıyorsunuz. Yani Kasım ayında bir indirim yaptık demiştim. bin T L'ye aldık. bin T L'ye bir ay boyunca grubumuzda kalıyorsunuz. Ana kupon, ideal kupon, sistem kuponları, korner kuponları, korner listeleri, bunlardan faydalanıyorsunuz. Canlı tercihlerimizden faydalanıyorsunuz. Yetmiyor. Yurt içinde oynayanlar için ayrı bir yurt içi misli grubumuza giriyorsunuz. Ya da yurt dışı oynuyorsanız yurt dışı misli grubumuza giriyorsunuz. Oradan da mislilerimizi alabiliyorsunuz. Bunların hepsini bir aylık bin T L'ye yapıyorsunuz arkadaşlar. Günlük yani böyle bir otuz lira gibi rakama geliyor. Gelmek isterseniz bekleriz efendim diyelim. E bunu da hatırlatmış olduktan sonra üçüncü mücadelemize devam edelim. Anderlecht Porto mücadelesi. E, zor ama keyifli mücadele bekliyorum. Özellikle Anderlecht'in bu sezon göstermiş olduğu grafik gerçekten iyi. E, savunmada ciddi anlamda katı bir oyun oynuyorlar. Kolay gol yemeyen bir Anderlecht izliyoruz. Ama dönüp baktığımız zaman Porto'nun da hücumda ne kadar etkili bir takım olduğunu biliyoruz sevgili dostlar. Yani burada her ne kadar Anderlecht iyi bir hücum e, performansı sergilese de Porto'nun e, bir şekilde skora gidebileceğini düşünüyorum. Ama Porto'nun da savunmasında problemler olduğunu söyleyebilirim, aktarabilirim size. İki takım birbirine atacağı goller bizi bir elli üç oranla K G'ye götürecektir. E, tercihim bu yönde. Sıfır beklediğim bir karşılaşma bu. Onu da söyleyeyim. Oranını bilmiyorum arkadaşlar. İdealim, tek tercihim K G var Anderlecht Porto mücadelesi için. Ee, yüksek orandan da maç sonu sıfır bitmesini bekliyorum. Şöyle bir bir, iki iki bandında bir karşılaşma bekliyorum. Değerlendirmek isterseniz bu yönde tercihinizi e, yapabilirsiniz. Dördüncü mücadelemiz Rigas Skola P A O K mücadelesi. Rigas'ı biliyorsunuz e, izlemiştik. Nerede izlemiştik? Galatasaray'la mücadelesi vardı Rigas'ın. Şimdi Baktığımız zaman şöyle bir durum var arkadaşlar burada. Rigas tuhaf bir sahada oynuyor. Yapay, yani küçük, egzantrik bir sahada ve e, etkili de oynuyor aslında. Hareketli bir takım olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki kalite olarak şöyle bakıldığı zaman e, birçok takımdan kalitesiz. Evet, bunu kabul ediyorum. Ama iştahlı, hareketli, yani enerjik oynayan bir takım olduğunu söyleyebilirim. En büyük avantajları da saha avantajları. Ki bakın şöyle bir baktığımız zaman Anderlecht falan, Galatasaray, yani e, sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Yani bir yerden sonra e, öne de geçse rakip takım bir şekilde oyundan düşüyor. Bu sahadan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Tabii o sahanın da çok etkisi var. Ama burada e, yine PAOK karşısında tehlikeli pozisyonlara gireceklerdir diye düşünüyorum. PAOK tarafına baktığımızda PAOK o alışılagelmiş Yunanistan PAOK'u değil arkadaşlar. Özellikle savunma konusunda problem yaşayan bir PAOK var. Üretkenler mi? Evet, hücumda üretkenler ama savunmada güven vermiyorlar. Yine burada kazanmak isteyecek bir PAOK var arkadaşlar. Niye? Sadece bir puanı var çünkü. Şöyle bir dönüp baktığımızda Rigas'ın iki puanı var. Kazanmak isteyen iki takım olacak burada. O yüzden karşılıklı goller gelir diye düşünüyorum. Oranı da çok iyi. Yani beni tatmin etti. Yeterli gördüm ben bu oranı. bir altmış beş iki takımın birbirine atacağı goller bize bir altmış beş oranı veriyor değerli dostlar. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Beşinci mücadelemiz Beşiktaş Maccabi Tel Aviv. Bunu arkadaşlar hiçbir şekilde yorumlamıyorum. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir süreçten giden Beşiktaş var. İstifalar var. Kadroda çıtırdanmalar var. Islıklanmalar oldu falan filan. Beşiktaş'ın burada ne yapacağını kestirmek çok zor. Tarafsız sahada oynanacak zaten biliyorsunuz. Bunu buraya almamın tek sebebi şöyle gaza gelip de ana kuponlarınıza, ideal kuponlarınıza koymayın bir mücadele. Açın canlıdan duruma göre değerlendirin arkadaşlar. Mesela taraftar olmayacak. Yani Beşiktaş'ın sahasında oynanmayacak. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor Beşiktaş. Ya iyice çökecek ya bir çıkış maçı mücadelesi olacak Beşiktaş için. Bunu da söylemek şu an için erken sevgili dostlar. Neden? Görmek gerekecek. Kadroyu görmek gerekecek. Oyuna nasıl başladığını görmek gerekecek. Ee, sıkıntılı, sert bir mücadele olabilir bu. Kartları değerlendirebilirsiniz mesela bu karşılaşmada. Ha, ben bulaşacağım ama bulaşmayacağım. Canlıdan değerlendirirsem değerlendiririm. Onun dışında hiçbir şekilde elimi sürmeyeceğim karşılaşma. Özellikle aldım bunu. Hani şimdi İsrail takımı, Beşiktaş oynayacak, hırs falan, e, farklı bir senaryo çıkabilir burada. O yüzden değerlendirmedim. Size de tavsiyem çok fazla bulaşmamanız. Altıncı mücadelemiz Slavia Prag Fenerbahçe. Bu arada Beşiktaş'a da başarılar dileyelim tabii. E, isteriz ki üç sıfır beş sıfır yensin ki e, yenerse, bu takım yenerse mesela Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin yenmesinden ziyade biraz daha anlamlı olacak bu e, dünyada olan olaylardan dolayı, bunu da söylemiş olalım. Ama e, dediğim gibi e, bulaşmamanız sizin için iyidir. Tabii ki destekleyin. Hep birlikte destekleyelim Beşiktaş'ı. Ama iddaa yönünden temkinli kalın. Slavia Prag Fenerbahçe mücadelesi bir diğer temsilcimiz. Burada da Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Şimdi Öncelikle Slavia Prag benim çok beğendiğim takımlardan bir tanesi arkadaşlar. Bunu yani iyi şekilde söylemeliyim. Ben beğeniyorum Slavia Prag'ın oyununu. Özellikle iç sahada oynamış olduğu oyunu çok beğeniyorum. Yani çok enerjikler, inatçılar, oyundan kopmuyorlar. O yüzden e, sağlam, sert de bir oyun yapısı olduğundan dolayı burada Fenerbahçe'ye bir tık ters gelebilir. Ha, baktığımız zaman Fenerbahçe de iyi bir ivme yakalamış durumda. Güzel bir şekilde ilerliyor. Mesela Sivasspor'u dörtledikten sonra hazırlık mücadelesinde Zenit'i yendi, Kayseri'ye altı attı ama Kayseri çok fazla yüklendi. Yani Kayseri tamamıyla e, yani ben Fenerbahçe ile oynuyorum demedi. Haddini bilmedi Kayseri. Çıktı altı yedi kişiyle gol aramaya çıktı Kayseri. Döndü üç oldu, döndü dört oldu, beş oldu, altı oldu falan. O yüzden Slavia Prag Kayseri değil. Onu söyleyeyim. Ben Slavia Prag'ı çok beğeniyorum arkadaşlar. Burada Fenerbahçe tarafını biraz zorlar mı? Zorlar. Kazanabilir mi Slavia Prag? Bilmiyorum. Berabere bitebilir. Ee, belki Fenerbahçe kazanabilir ama e, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, tabii ben Fenerbahçe'nin kazanmasını da beklemiyorum açıkçası ama yani tam böyle berabere bitebilecek bir mücadele gibi olabilir. Fakat ben burada Slavia Prag tarafının bir yarıyı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani çok da güzel bir oranı var şöyle bakınca e, gerçekten. E, değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. bir elli yedi Slavia Prag bir yarıyı kazanır. Mesela şöyle olabilir. İlk yarı bir sıfır Prag, ikinci yarı Fenerbahçe bir bir şeklinde ya da iki sıfır Prag olabilir. Ee, yani bu şekilde bir değerlendirme olabilir. Dediğim gibi ben Prag'ı burada karşıma almak istemiyorum. Çünkü benim beğendiğim takımlardan bir tanesi, bu yönde bir tercihte bulundum. Son mücadelemiz Manchester United Bodo Glimt mücadelesi. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Manchester tarafında e, yeni hoca geldi. İlk mücadeleye çıkıldı. Kimle oynadı? Ipswich'le oynadı. Berabere kaldı. Yani daha ikinci dakika öne geçti. Ama ondan sonra ne oldu? E, beraberlikle sonuçlandı bu karşılaşma. Şimdi Amorim deplasmanda <clears throat> evet berabere kaldı ama kendi evinde farklı oynayacaktır. Zaten e, oyunun biraz daha farklı olacağını gördük arkadaşlar. Niye Manchester United o karşılaşmada üçlü savunmayla çıktı? Evinde şimdi daha farklı oynayacak ve kendini göstermek isteyen bir Amorim olacaktır. Yüklenecek arkadaşlar. Zaten burada ideal normal standart beklentine Manchester United kazanır. iki gol atar. İşte bir ve bir buçuk üst, bir ve iki buçuk üst gibi tercihler olacak. Yani Manchester'ın kazanması. Fakat Bodo boş bir takım değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hele ki kendini ispat etmeye çalışan bir hoca ve bir takım var şurada. Tamam, yani ispat derken Manchester'ın kalitesinden bahsetmiyorum. Büyüklüğünden bahsetmiyorum. Kötü gidişatı taraftarını mutlu etmeye çalışacak bir Manchester olacak.
Bodo ne yapıyor? Bodo kendisine karşı oynayan takımlara çok ciddi tehlikeler yaratabiliyor, özellikle geçiş oyunlarında falan. Şimdi bakıldığı zaman mücadelenin en ideal tercihi ne olur? iki buçuk üst falan olur. Ev sahibi bir buçuk üst falan. Yani bunların oranları bir otuz, bir otuz beş. Değerlendirilir mi istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ama riske gideceğim. Oran arayacağım. Yani oran beni tatmin etmeli ki risk alayım. Yani gidip de bir otuzlara, bir otuz beşlere para bağlamam. Ne yapacağım? Deplasmanın atacağı bir golü değerlendireceğim. bir yetmiş sevgili dostlar. Bakın zor ama dediğim gibi oynamaya çalışan bir Manchester, kendini ispat etmeye çalışan bir teknik direktör ve Manchester'ın taraftarıyla barışmak isteyeceğim bir mücadele olacak. Fazlaca yükleneceklerdir. Zaman zaman altı kişi, yedi kişi hücuma çıktığını göreceğiz City'nin. İşte burada Bodo'nun geçiş oyunları çok etkili arkadaşlar. Burada tehlike yaratabilir. En azından ben iki üç pozisyona gireceğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesini atsa bizim için yeterlidir. Deplasman sıfır buçuk üst bir yetmiş oranıyla değerlendirdim. İstiyorsanız alabilirsiniz. Evet sevgili dostlar. Perşembe günü için yedi tane karşılaşmam vardı. altısını değerlendirdim. Bir tanesi için uyarımı yaptım. Artık tercih sizlerin. Aklınıza yatanları alın, yatmayanları almayın. Siz bilirsiniz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Perşembe günü biraz daha misleri düşürmeniz gerektiğini söyleyeyim. Ee, yine videonun başında söylediğim gibi dikkat etmemiz gereken bir gün. Çünkü ben çok fazla güvenmiyorum Perşembe günlerine. Ee, yine güzel sonuçlar çıkar umuyorum ki. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çıkmadan beğenilere de basarsanız çok memnun olacağım. Cuma günü videosunda, hafta sonu videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlar.